Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Çok iyisinizdir umarım. Benim modum bugün harika. Arkamda da güzel mi güzel Tesla'm duruyor. Artık 2,5 ay bekleyişinin ardından biz birbirimize kavuştuk. Bu arada plakaya bakacak olursanız MHY yazıyor. Yani öyle bir denk geldi ki oğlumun ismi Metehan ve aslında buna çok benziyor. Çok da mutlu olduk. Özel bir plaka seçmedik çünkü fiyatları malum çok yüksek. Hiç de gerek yok bence ama Metehan'ımız denk geldi. Neyse bu artık kız değil çünkü önceki arabam Peugeot 308'di. Ben ona hep kız bebeğim diyordum. Bu artık erkek oğlanım diyorum, üçüncü. Şimdi arkadaşlar Peugeot 308 kullandık ve 2024 yılında eşimle bir hedefimiz vardı. Elektrikli bir araca geçmek. Uzun bir araştırma sonunda biz yine ve yeniden Tesla'ya karar verdik. Neden? Çünkü Tesla'nın bir marka pozisyonu var. Uzun bir süre, yani 10 yıldan fazla bu piyasada ve elektrikli araçları üretiyor. Yani 10 sene öncesinde eşim mesela Hollanda'ya gittiğinde Tesla'ları görüyordu orada ve diyordu ne kadar güzel orada elektrikli araçlar kullanıyorlar insan, ama bizde o zaman da yoktu mesela. Ve açıkçası Tesla'nın fiyat politikası çok cazip geldi bize. Çünkü mesela Standard Range aldığınızda ne kadar oluyor?
1.8 milyonu şu anda alabiliyorlar.
Evet, ondan sonra zaten zam geldi ve yani açıkçası biz de biliyorduk zamın geleceğini. O yüzden önceden biz ödemesini yaptık ve 2,5 aydır arabamızı bekledik ve kavuştuk. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Türkiye özelinde böyle bir fırsat sunuyorlar ve gerçekten fiyatı çok uygun. Vergilendirmeden dolayı da öyle aslında. Şimdi arabaya genel bakacak olursak bence kadınların gerçekten kullanabileceği bir aracı. Çünkü ilk önce biz nereye bakarız? Tarza, dizayna bakarız değil mi kızlar? Şimdi ben beyaz rengini seçtim. Beyaz bence daha az kirleniyor. Ve koltuklarımız da beyaz. Onu herkes soruyor. Niye beyaz seçtin? Yani biz Pinterest girls, biz beyaz severiz, siyah severiz, böyle minimalistik tarz severiz. Şaka yapıyorum. Hiç kirlenmiyorlar. Hatta üstüne de Temu'dan sipariş ettiğimiz kılıfları göreceksiniz. Hatta link de koyarız sizlere eğer siz de temin etmek istersiniz. Kirleneceğini düşünüyorsunuz. Öyle bir şey yok. Araba bana uydu. Gerçekten çok mutluyum. Beyaz rengi de harika. Şimdi bakacak olursak jantlarımız biraz farklı. 19 jantlı gerçekten çok şık ve tarz duruyor. Beyaz siyah uyumu harika olmuş bence. Onun dışında farlara bakacak olursak farları Tesla'nın gerçekten çok farklı. Gece aydınlatması da gerçekten harika. Bunu sizin gözlerinizle görmeniz lazım. Adaptif farlar kullanılıyor.
Önde bir frankımız var. Biz hiçbir yere artık böyle basmıyoruz. Her şey teknoloji olduğu için uygulamadan, Tesla uygulamasından frank aç basıyorsun ve açılıyor. Ben buraya mesela ayakkabılarımı koyuyorum. Güzel. <laughs> Şimdi her tarafta da kamera var bu aracın. Ve açıkçası biz güvenlik modu çok kullanırız. Çünkü arabamız daha yeni. Yani aman bir şey olursa çok üzülürüm diye düşünüyorum. Evet, şarjdan gidiyor. Sanırım yani %6, %7 gibi günlük şarj yiyor. Biz aracımızı artık anahtarla açmıyoruz. Çünkü <laughs> yine teknoloji ve bir kadın teknoloji içerik üreticisi olarak buna çok seviniyorum. Ayrıca bir kadın olarak da çok seviniyorum. Çünkü bu anahtar gerçekten bir dert. Yani ne gerek var ki artık anahtarlara? Eğer bir aracın uygulaması varsa ben o uygulamadan açabilirim zaten. Hatta hiçbir şey de basmama gerek yok. Ben arabama yaklaştığımda araç zaten açılıyor yani. Bir de kartı var. Kartı basarak aracı kullanabiliyorsunuz. İki tane kart geliyor zaten araçla beraber. Biri bende, biri eşimde. İsterseniz başkasına da verebilirsiniz. Ona göre de sürücü profili de oluşturuyorsunuz bu arada. Şimdi iki tane sürücü modumuz var. Bir ben, bir eşim. Ona göre de koltuk ayarlanıyor ve tüm işte özellikler, müzikler de ona göre oluyor. Şimdi rüzgar sürtünmesini önlemek için kapı kollarımız yok tabii ki de ve millet bilmiyor nasıl <laughs> açacağım ben bunu. Basarak bu şekilde zaten çok kolay bir şekilde aracınız açılıyor. Tesla'nın başka çok sevdiğim bir özelliği çift camın kullanması. Buradan görebilirsiniz aslında. Bu ne yapmış oluyor? Hem elektrikli araç olduğu için zaten sessiz ama çift cam geldiğinde gerçekten dışarıdan hiç ses almıyor. O yüzden çok keyifle müziğimizi dinliyoruz. Ben araba kullanırken bangır bangır müzik dinlemeyi seven biriyim. Benim için harika bir özellik. Teşekkürler Tesla. Gerçekten çok şık ve tarz görünüyor. Zaten koltukları görebiliyorsunuz. Onun tabii yapay deri, o gerçek deri değil ama gerçekten çok kaliteli ve güzel sarıyor oturduğunuzda. Kapıya bakacak olursak da burada yine deri kullanılıyor şu taraflarda. Burada da süet detayı bence çok şık ve hoş olmuş. Kapı açmak için buraya basıyorsunuz. Elektrikli bir şekilde açılıyor. Burada cam açılıyor ve burada da bunu insanlar bilmiyor aslında ama eğer elektrik gittiyse, yani bittiyse burada mekanik bir araba kapı açma kolu var. Onu unutmayın eğer alacaksınız.
Evet, bagajımız da çok büyük. Gerçekten tüm online alışverişinizi ve tüm hayatınızı aslında buraya sığdırabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz, benim Zara kutularım var. Göndereceğim hediyeler var burada. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Yine elektrikli şekilde açılıyor da onu uygulamadan da açabiliyorsunuz bu arada. Onu da unutmayın. Şurada da gizli yerimiz var. Onu da bir açayım size. Burada da yine saklanma alanı çok harika bence. Yani ben taşınsam herhalde bu <laughs> araba bana yetecek gibi duruyor. Burada da iki tane göz var. Bakın buraya bir sürü böyle su koyduk. Burada da tabii ki de bizim şarj kablomuz çok ağır, çıkaramayacağım. Artık sadece bu maviyi veriyorlar arabanızı şarj etmek için. Evet, şimdi ben arkaya geçiyorum. Siz de beraber benimle bakın, izleyin. Diz mesafesi şimdi şu şekilde arkadaşlar. Bu ön koltuğu gerçekten böyle geniş yani. Orada çok fazla yer var. Ve ben de ona rağmen çok rahat burada oturabiliyorum. Burada bir tane cebimiz var. Buraya bir şey koyduk. Kitap koyduk. Onun dışında arkadaşlar beğenmediğim bir özelliği söyleyeceğim. Ben ve kayınvalidem onu fark ettiler. Şuradaki oturma alanı biraz sanki uzun gelmedi. Keşke bir tık daha uzun olsaydı diyoruz. Yani biraz daha rahat olabilirdi. Yani yolculuk etmek için biz uzun bir yolculuğu daha yapmadık. Bakalım uzun yolculuktan nasıl olacak? Ama benim ilk izlenim bu şekilde oldu. USB'si bu tarafta görebiliyorsunuz. Klima ayarları da yapıyorsunuz. Burada da saklama alanı oldukça geniş. Şeylerimiz var burada. Ne diyeceğiz ona?
Isofix bağlantılarımız var.
Isofix bağlantılarımız da bu şekilde. Bu arada bu örtüleri görebiliyorsunuz değil mi? Bizim iki tane çocuk olduğu için bir de erkek olanlar, biz tabii bunları böyle üstünde aldık ve bence çok akıllı ettik. Yine Temu'dan bunu sipariş ettik. Çok mutluyuz. Cam tavanımız gerçekten çok devasa. Önceki arabamda da büyük bir cam tavanı vardı ama burada tamamen tüm üstünde geçiyor bu cam tavan ve selfie'leri çekmek çok güzel kızlar. Kol dayaması da var. Buraya da seyahat ederken içeceğinizi koyabilirsiniz. Hatta Stanley termos vardı, koyabilirdim. Neyse. Ya oldukça geniş, ferah ve rahat diyebilirim. Şimdi sürücü koltuğa geçtim ve ilk önce gözüme ne çarpıyor? Bu direksiyon. Yani eğer yorumlara bakacak olursunuz işte bazıları sert yazıyor, çok büyük, kocaman yazıyorlar. Benim gözüme öyle gelmedi. Zaten yaklaşık aynı boyutta Peugeot 308'de direksiyon vardı.
Ben gayet memnunum. Çevirmek kolay, sert gelmiyor bana. O yorumları açıkçası anlamadım ama tabii ki de tercih, eğer insanlar da öyleyse onlar bilir daha iyi. Şimdi saklama alanları bol. Burada da aynı şekilde buraya bakacak olursunuz. Biz şöyle makyaj <laughs> malzemeleri koyduk örnek olsun diye. Bir sürü daha yer var. İstediğinizi koyabilirsiniz. Aynı şekilde bu tarafta da öyle. Bir sürü bir sürü yani çıkar çıkar bitmez yani. Çok geniş ve derin. Şöyle. Kablosuz şarj destekliyor bu araç. İki tane telefonunu koyuyorsunuz ve direkt şarj oluyor. Araba kontrolleri bu kolla sağlanıyor. İşte geri git, drive. Yani tüm ayarlar burada. Normalde Amerikan arabalarda da bu kol hep var oluyor. Bu biraz değişik geliyor açıkçası. Çünkü insan hep bu tarafa alışık ya buradan ayarları değiştirmek için. Ama alışılıyor. Yani bu aracı eğer aldıysanız her şeye sıfırdan alışmanız lazım. Bu teknolojiye alışmanız lazım ilk önce. Çünkü burada bir tane hız gösterge ekranı yok. Ama gayet de mutluyum açıkçası. Benim zaten bunu tercih etmem sebebi teknolojisi. Çünkü bir yazılım güncellemesi geldikçe araba kendi kendine güncelliyor zaten. Bunun da bir interneti var Turkcell'in. Ayda yaklaşık 150 TL mi veriliyor, değil mi? Yani eğer bu internet yoksa zaten elektrikli araç içinde niye elektrikli araç alıyorsunuz ki? Bu tarafa bakacak olursanız da makyaj tazeleyebiliyorsunuz. Işıklarınız da var. Kızlara söylüyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu karartmalı aynaya ben alışamadım hala. Bilmiyorum.
Bence normal.
Bilmiyorum.
Belki zamanla alışabilirsin.
Bana çok kara geliyor.
Hmm.
Ama aslında buna çok fazla bakmama gerek yok ki. Zaten ben giderken burada arkadaki ve öndeki araçları bana ekran gösteriyor. Ama daha alışıyorum yani arkadaşlar. Daha anca oluyor. Aracımızı da buradan şarj ediyoruz. Bu kapak nasıl açılıyor soracak olursunuz. Uygulamadan yineden açıyoruz. Onu gösterelim. Ve şarj istasyonuna geldiğinizde direkt zaten açılıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim bir şikayetim var. Şarj alanları gerçekten şu an yetersiz. Biz mesela devamlı Emaar AVM'ye gidiyoruz ve orada şarj ediyoruz. Çok fazla, evet, süper şarjdan bahsediyorum.
Supercharger'dan bahsediyorsun.
Şarj alanı kaç tane? 6 tane miydi şarj yeri?
8 galiba.
8 mi? Ben 6 diye hatırlıyorum. Neyse. Gerçekten yetersiz çünkü Her zaman geldiğimizde bir sıra var. Nadiren böyle bir tane yer boş kalıyor. Gerçekten insanlar birbirini bekliyorlar ki aracı şarj etmek çok aslında uzun değil ama hani yine de geldiğinde bir arabayı şarj etmek istiyorsun hemen. Şimdi diyorlar ki bu yaka AVM'de de açılacak, Zorlu AVM'de de açılacak. Bu yaka açılırsa benim işim rahatlar. Evden daha şarj etmeyi denemedik. Biraz korkuyoruz. Bizim acaba altyapımız evdeki sağlam mı? Ama korkmayın diyorlar. Şarj edebilirsiniz. Bakalım onun da bir ayrı bir şekilde bence YouTube videosunu yapayım. Bu videoda biz çok fazla böyle şey konuşmak istemedik.
Detaya girmedik.
Detaya girmek istemedik. Çünkü hem uzun bir video olsun istemedik ve bölelim bu videoları daha da fazla gelsin. Ayrı videolarda farklı özelliklerden bahsedelim istedik. Bu videoda bu şekilde oldu. Ben çok mutluyum Tesla aldığıma. Daha alışıyorum. Bazı şeyler çok garip geliyor ama bu tüm özellikler gerçekten hayatımı daha çok kolaylaştırdığına ben emin oldum. Eşim de mutlu galiba.
Evet, kesinlikle çok memnunum.
<laughs> Evet, kapandı da. Bu şekilde arkadaşlar, lütfen bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tesla'yı seviyor musunuz? Tesla'da eğer kullanıyorsunuz, hangi özelliklerden hoşlanıyorsunuz? Hangi özellikler size kötü geliyor, değişsin olsun istiyorsanız lütfen yorum kısmında bahsedelim. Ben de ona göre farklı video fikirleri oluşturayım. Bu video böyle bir kadın olarak ilk böyle gözlediğim şeyleri size aktarmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Çok seviyorum, öpüyorum. Eğer takip etmediyseniz kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.